Rumeli türkülerinin sevilen sesi Arif Şentürk hayatını kaybetti. Deryalar, Ramize ve Safiye gibi Rumeli türküleriyle tanınan ünlü sanatçı Arif Şentürk, tedavi gördüğü hastanede 81 yaşında hayatını kaybetti. Rumeli türkülerinin duayen yorumcusu 81 yaşındaki Arif Şentürk geçtiğimiz pazar günü hastaneye kaldırılmıştı. Durumu ağır olan ve yoğun bakıma alınan Şentürk, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Akşam saatlerinde kalbi durarak vefat eden Şentürk'ün cenaze namazı yarın ikindi vaktinde Zeytinburnu Seyyid Nizam Camii'nde kılınacak. Geçen ay Şarkılar Bizi Söyler'e konuk olmuştu. Sanat hayatına 12 albüm sığdıran Arif Şentürk geçtiğimiz ay Kanal D'de yayınlanan Şarkılar Bizi Söyler programına konuk olmuş, sevilen şarkılarını seslendirmişti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.